Geçiyorsunuz. Ben İstanbul'a döneceğim. Bu akşam için söylemek istediğim birkaç şey var. Lütfen bütün arkadaşlar iyi dinlerse mutlu olurum. Bütün takımlar çok zor süreçlerden bazen geçebilirler arkadaşlar. Biz de böyle bir süreçten geçiyoruz. Bugün önemli bir maçtı. Kazanabiliriz, kaybedebiliriz. Bugün kaybettik. Ben öncelikle iki konuya dikkatinizi çekmek istiyorum. Kaybettiğimiz için buradan hiç kimsenin üzülerek gitmesini istemiyorum. Kim ne derse desin, bu takımın başında Hami Hoca var. Bu takımın içinde sizler varsınız, cezalılar var, sakatlar var. Ben de bu takımın başındayım. Kimse başını öne eğmeyecek. Teknik direktör dahil olmak kaydıyla ben teknik ekibin arkasındayım. Onlar sizin arkanızda. Biz bir aileyiz ama küçük de bir eleştirme olacak. Bugün kesinlikle bence en iyi mücadelelerden birisi oldu. Ama bir tek şeye üzüldüm. Bu hafta bunun kesinlikle ortadan kalkmasını istiyorum arkadaşlar. Benim her şeyi fark ettiğimi siz bilirsiniz. Aile içerisinde arkadaşlığın iyi olmayacağı bir durumu ben şu dakikadan itibaren asla kabul etmiyorum. Bakın, olan biten her şeyin farkında olarak bir abiniz olarak söylüyorum, bir başkanınız olarak söylüyorum. Bu maçta biz pozitif işaretler aldık. Ama çok üzüldüğüm bir şey var. Ben arkadaşlık ortamının, aile ortamının olmadığı bir yerde üzülmek istemiyorum. Şu dakikadan itibaren de hiç kimsenin, bakın kimin arasında ne varsa var, hiç kimsenin zerre kadar bundan sonra aile içindeki arkadaşlığı zedeleyecek en ufak bir şeyini görmek istemiyorum. 3 tane kritik maça çıkıyoruz. Gülmeyen yüz, arkadaşına uzatmayan bir el, el ele sırt sırta vermeyen bir takım olmayacağız bundan sonra. Sadece sizden bunu istiyorum. Bu konuda da herkesten şu anda söz almış olarak buradan ayrılmak istiyorum. Kim ne derse desin, biz yolumuza devam ediyoruz. Bu takım ayağa kalkacak. Hiç endişeniz olmasın. Gidin bu gece rahat